Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoda size Entity ve Brush hatasını göstereceğim beyler. Burada yazdığı gibi Entity ve Brush beyler. İlk başladığım zamanlar bu hatayla başım beladaydı, yapamıyordum. Sağ olsun bir arkadaşım yaptı. Ben de size göstermek istedim beyler. Şimdi beyler map'ı çeviriyorum. F9 Go. Bir dakika beyler, map çevirsin. Uzun sürmez. Bir 5 saniye falan. Gördüğünüz gibi beyler, bir burada Entity ve Brush hatası aldım. Entity 0 beyler. Entity 0 olduğunuzda burayı takmayın yani. Entity'de hata yoktur. Brush'ta hata vardır. Brush 473 beyler. 473'ü kopyalayın beyler. Bunu şöyle köşeye alalım bir. Burada şey var. Map var beyler. Yukarıda solda edit'in yanında map var. Ona basın beyler. Orada go to brush number var. Ona tıklayın. Brush'a 478 yazın beyler. Çünkü burada 478 diyor. Ok deyin. Otomatikmen sizi hatanın yanına götürecektir beyler, gördüğünüz gibi. Hata neredeymiş beyler? Havuzdaymış. Hatayı direkt seçti buradan. Bunu sildiğinizde hata düzelir beyler. Buradan sildim işte bunu. Buradan tek tek beyler bakarsanız brush numaralarına tek tek map'a tıklayıp kopyala yapıştır yaparsanız bütün hataları çözersiniz. Ve en sonunda sorunsuz bir şekilde çevirirsiniz beyler mapınızı. Bugünkü videomuz bu kadar beyler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bana sinoplu_sefa Skype adresinden ulaşabilirsiniz beyler. İyi günler.